Asıl saadetten Efendimizin hayatına baktığınız vakit sizi en çok etkileyen üç tablo belki bize bir pencere aralar diye soruyorum. Bedevinin biri elinde bir salkım üzümle huzura girdi ve Allah Resulüne takdim etti. Efendimiz de teşekkür ederek aldı. Üzümü son tanesine kadar yedi. Hazreti Ömer atıldı. Ya Resulallah dedi. Siz böyle yapmazdınız. İkincisini söyleyeyim. Kendileri evde oturuyorlar. Hazreti Ayşe annemiz Sofrada yemek yerlerken Arkasına bir yastık kırlent gibi bir şey koyuyor Rahat etsin diye Hazreti Cabir'den rivayet Bir yatsı namazından sonra Kapısını çaldım açmadı bir daha çaldım açmadı Bir üçüncü kez çaldım açmayınca döndüm Gideceğim o sırada kapı açıldı Lime küntüm kimdir o dedi Hocam hoş geldiniz Hoş bulduk efendim çok teşekkürler Yeşil gömleğiniz ve yeşil böyle ne kadar güzel bir <laughs> Tetabuk arz etti Sevgili hocam Necip Fazıl Kısa bir kitabında rast geldiğim bir ifadeydi. Allah Resulü'nün en büyük mucizesi diyor. Şakbul Kamer, öteki Beriki değil, bilakis hani o Ebu Kubeys dağına çıkıp da Kureyşleri toplayıp bu dağın evet. arkasında bir ordu var size saldıracak evet. deseler inan, inanırız. Ona inandığınız gibi inanın. Ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Evet. Budur diyor. Niyesini izah sadedinde de çünkü ancak Allah'ın kulu ve elçisi olmak gibi yüceler yücesi bir davayı ispat için bu kadar evet. basit bir sebebe tevessül edebilen Allah'ın kulu evet. ve Resulüdür. Evet. diyordu. Evet. Şimdi şair gönlünün, arif gönlünün hadiselere başka bir bakışı var. Evet. Haşa bütün mucizeleriyle başımızın tacı. Evet. Bütün yaşadıklarıyla üsve-i hasene ama asıl saadetten efendimizin hayatına baktığınız vakit sizi en çok etkileyen üç tablo Belki bize bir pencere aralar diye soruyorum. Yani mutlaka şu üçüdür diyemem, şu andaki halime göre üçünü tespit edebilirim. Yani 63 sene, bazı Arabi aylara göre 63 seneyi tam bulamamış, mukaddes bir ömür. 63 sene bu yeryüzüne basarak gezdiler, onun ayağının izi bu dönen küreye tac oldu, 63 sene kendileri hayatta. Ve oturmaları, kalkmaları, yemeleri, içmeleri, baba oluşu, koca oluşu, arkadaş oluşu her birinde muhteşem bir ışıltı görüyoruz. O bambaşka. Evet bizim gibi insandır, beşerdir, ölümlüdür ama biz asla onun gibi değiliz. O bambaşka. Biz kendimizi ona benzetmek için kendimizi zorlarız sünnete uyalım diye. O bir şeye kendini zorlamaz. O zaten güzel, madeni güzel. Allah-u Teala onu öyle halk etmiştir. Güzel yaratmıştır. Hazreti Ayşe annemiz der ki: O kadar zaman evli kaldık. Bir kere esnediğini görmedim. Bir kere kahkahayla güldüğünü görmedim. Bir kere gerindiğini, şöyle gerinirler ya insan görmedim. Bir kere bize karşı ayak uzattığını görmedim. Okuma yazma yok. En ufak bir eğitim yok. Anne baba yok. Bu kadar harika bir insan bu kadar vahşi bir toplumun içinde nasıl yetişti? Allah dilerse yetişiyor işte. Ve onun gelişinden sonra kız çocuklarını diri diri kuma gömen, köleleri aynen koyun keser gibi putlara kurban eden, vahşi, acımasız, iptidai, cehalet karanlığı içindeki bir topluluktan Ömerler, Ebu Bekirler, Osmanlar gibi güller açmaya başladı. O geldikten sonra. Şimdi böylesi bir mukaddes zatın hayatından üç sahne istiyorsunuz. İlk aklıma geleni söyleyeyim. Bedevinin biri çöl arabı, şehirli değil. Biraz kaba sabah insan olarak kabul ediliyorlar o zamanlar. E, elinde bir salkım üzümle huzura girdi ve Allah Resulü'ne takdim etti. Efendimiz de teşekkür ederek aldı. Üzümü son tanesine kadar yedi. Herkes hayrette, hiç böyle yapmazdı. Geleniz paylaşırdı Allah Resulü. Ve Bedevi'ye teşekkür etti. Bedevi de son derece memnun, mutlu kalkıp gitti. Allah Resulü'ne bir şey ikram etti ve teşekkür gördü. O gittikten sonra Hazreti Ömer atıldı. Ya Resulallah dedi. Siz böyle yapmazdınız. Size bir şey ikram edildiği zaman bizimle paylaşırdınız. Biz de parmaklarınızın değdiği yerlerden yemek için, bereketlenmek için yarışırdık. Az önceki bir salkım üzümden hiç nasibimiz olmadı ya Allah'ın Resulü. Deyince Efendimiz buyurdu. Ya Ömer o kadar ekşiydi ki o üzüm. Onu size verseydim yüzünüzü buruşturacaktınız, o da üzülecekti. Onun için size vermedim. Şimdi gel de kurban olma işte. Bu kadar güzel bir insan nasıl yetişti? Birincisi bu. İkincisini söyleyeyim. Kendileri evde oturuyorlar. Ee, Hazreti Ayşe annemiz sofrada yemek yerlerken arkasına bir yastık, kırlent gibi bir şey koyuyor rahat etsin diye. Ya Ayşe onu kaldır ben kulum kul gibi yerim diyen adamdır. Hazreti Ayşe yani o kadarcık bir konfora müsaade etmiyor yani. Onu kaldır ya Ayşe diyor. Bu da beni çok çarpmıştır. Hangi birini desem ki yani? Ya Düşünün o 63 sene yeryüzü buna şahit oldu. Asrı saadet boşuna mı diyorlar? Dünyanın en mesud olduğu dönemdir. O dünyadaydı çünkü. 63 yıl yeryüzü buna şahit oldu. Ona e, mekan oldu yeryüzü. Ve hendek savaşında açlık zuhur etmiş. Düşman saldırmış, kuşatma var. Geceleri hendek kazıyorlar, gündüzleri savaşıyorlar. Yiyecek bitiyor Medine'de. Kıtlık zuhur ediyor. Hatta o kadar ileri gidiyor ki emzikli çocuklar vefat ediyor. Annelerde süt yok çünkü. Günde 10-15 çocuk ölüyor. Böyle dar bir zaman sahabenin birisi diyor ki ondan rivayet. Benim hanım evde birazcık et vardı. Kavurma yaptı ve ekmeğin içine koydu. Dedi ki bunu götür gizlice Resulullah'a ver yesin. Çünkü o da karnına taş bağlamıştı. Araplarda öyle bir adet var. Mide kazınmasını önlüyormuş. Sal bağlıyorlar kuşaklarının altından. Açlıkta onu o bir herhalde daha hafifletiyor o açlık şeyini. Diyor gittim Resulullah'ı kenara çektim. Ya Resulullah bunu bizim hanım gönderdi. Buyurun yiyin dedim. Baktığı içinde et de var pişmiş. Dedim müsaade ederseniz bunu Fatıma'ya gönderelim. Fatıma bir yıldır et yemedi. Dedi. O bu hallerde ve Hazreti Cabir'den rivayet bir yatsı namazından sonra kapısını çaldım açmadı bir daha çaldım açmadı bir üçüncü kez çaldım açmayınca döndüm gideceğim o sırada kapı açıldı. Lime küntüm kimdir o dedi. Ben de la ya Resulallah dedim. Buyur gel ya Cabir ya Resulallah herhalde siz müsait değilsiniz ben sonra geleyim. Kapıyı geç açtı ya olur mu ey Cabir sen benim makbulumsun hadis. Benim makbulumsun dediği adamdır Cabir. Aldı diyor beni içeriye ve de özür beyan etti. Allah Resulü evladı yaşındaki. Ya Cabir sen kapıyı çaldın da ben ev elbiseleriyle oturuyordum. Üstümü değiştirinceye kadar biraz zaman geçti dedi diyor bana. Şimdi 21. yüzyıldayız ben aşofmanla çok kapı açmışım. Hiç aklıma gelmemiştir üstümü değiştireyim. Bu kadar güzel bir insan, bu kadar medeni bir insan nasıl oluştu? Roger Garodi buna hayrandır ve Müslüman'a giriş sebebidir. Bu kadar harika bir insan diyor yeryüzüne gelmemiştir. Ve daha gelmez de Fuzuli'nin dediği gibi suya versin bağban gülzarı zahmet çekmesin bir gül açılmaz yüzün tek verse bin gülzarı su. Bahçıvan gül bahçesini sele de verse boşuna uğraşmasın. Çünkü yüzün gibi bir gül bir daha açmayacak. Hakikaten de açmaz. İnsan ne kadar ona benzerse o kadar güzel. Ona benzemek güzelliğin mertebeleri. Ne kadar ona benzerse o kadar güzel. Ee, bir bedevi Arap geliyor. Korkunç bir adam. O zamana kadar 7-8 kişiyi öldürmüş kan davasından. Yani pehlivan ve herkesin korktuğu, çekindiği bir adam. Geliyor Allah Resulü'nün huzuruna Müslüman oluyor. Sahabiler diyor devesinden indi, huzura girdi. Huzurunda da çok kalmadı yani. İslamiyet'e girdi diyor. Müslüman oldu. Çıktı diyor devesine bindi. Giderken nasıl olduysa diyor deve bir çöl çekirgesini ezi verdi. Orada çekirgeler biraz iricedir. Bunu fark edince diyor deveyi durdurdu. İndi ve çekirgenin, ezilmiş çekirgenin bir saat kadar ağladı bu adam. Bu adam sekiz kişinin katiliydi ya. <laughs> i̇şte bana kavuran gözlerle bir kerecik baktınız, ruhuma büyük temel çivisini çaktınız. Nazarın nübüvvet, kömürü elmasa çevirir. Çevirmiştir de. Koca Ömer'i düşünün, peygamberi öldürmek için. Peygamber'e suikast niyetiyle yoldan çıkan Ömer, o gözlerle karşı karşıya gelince bildiğimiz Hazreti Ömer olu veriyor. Ve o Ömer şairdir aynı zamanda Arap klasiklerindendir. Hazreti Ömer'in diğer faziletleri fazla olduğu için şairliği biraz geri plandadır. Herkes bilmez. Hazreti Ömer'in iki beytini bizim Mehmet Akif Türkçe söylemiştir. Türkçeye çevirmiştir. Hazreti Ömer der ki kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu gelir de sorar adlı ilahi Ömer'den onu. Bir koca karı bir kes kalır Ömer Mesul. Yetimi giryeyi hüsran alır Ömer Mesul. Cihan cihan olalı bu kadar sorumluluk duygusunu bir kişi de görmedi. Sadece Hazreti Ömer'de görülmüştür ve hakkındaki hadis şudur. Benden sonra peygamberlik yok olsaydı Ömer bin Hattab peygamber olurdu. Benzerliği bu. Tek bir nazar. Hele Allah Resulü'nün başına gelen hadiseleri iyice bilmek lazım. Düşünün Tüccarlık var, çobanlık var. Baba olmak var, koca olmak var, komutan olmak var. Çeşitli hüviyetleri var. Tar yani hayatı boyunca adeta denilebilir ki insanın başına gelebilecek her olay ucundan kenarından ona tattırıldı. Çünkü hepimizin rehberi rehber olsun diye tattırıldı. Yani e, mukaddes hanımına iftira atılmasına kadar gördü. Evlat acısını gördü. Dişini kırdılar. Açlıktan ayağa kalkamaz halleri yaşadı. Bu namazı oturduğuyla açlıktan ayağa kalkamıyordu. Bunları hicret gördü, savaş gördü. Gördü de gördü. E peki niye bu kadar rengarenk bir hayat buna verildi? Bize rehber olsun diye. Bir insanın başına gelebilecek her şey ucundan kenarından ona tattırıldı, yaşatıldı. Öyleyse bize düşen şudur. Günlük hayatta karşılaştığımız eşya ve hadiselerde o olsaydı ne yapardı diye düşünmek. Doğru yol öyle bulunur. Sırat-ı müstakim odur. O bu bu hadise karşısında bu olay karşısında kendileri olsaydılar ne yapardılar diye düşünmek. Büyüklerin ifadesidir malum. Allah sevildikçe tanınır. Evet. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tanındıkça, tanındıkça sevilir. sevilir. Evet. O zaman hani o geldi aklıma. Bir olay karşısında o olsaydı ne yapardı? Bunu diyebilmemiz için cevabı Tanmak, verebilmemiz, tabii, tanımamız tan lazım. Tabii, çok iyi bir, hele hele çoluk çocuğumuza en çok Allah Resulü'nü tanıtmalıyız. Ben bazen üzülüyorum. Yani filanca manken, filanca aktör, filanca futbolcu çocuklarımızın idolü haline geliyor. Gelsin bir şey de demiyorum. Gençliktir tamam ama Resulullah'ı tanısınlar. Allah Resulü'nü tanımaları lazım.